Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Niye sessiz konuşuyorsunuz derseniz Selen duymasın diye. Neden? Çünkü şimdi anlatacağım. Bugün Selen ve Eymen kavga etti. Neden diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Ee, ben de bilmiyorum. Ama biz geceyle çok şerefsizlik, şerefsiz bir plan yaptık. Şerefsizlik yapacağız bugün. Hehe. Değil mi Geceoş? Evet. Çok güzel bir piçlik yapacağız bugün. <laughs>
Arkadaşlar Rüya'nın gülme krizi tuttu, özür dileriz.
Neyse bir şey olmaz. Şimdi biz Eymen'le Seloş'u yirmi dört saat boyunca aynı odaya kilitleyeceğiz. <laughs> Çok sinsi değil mi? Bence çok güzel bir şey olacak. Ama bir yalan bulmamız lazım. Nasıl bir yalan bulacağız? Yukarıdaki odaya kilitleyeceğiz bu arada arkadaşlar. Çünkü aşağıdaki bir yere kilitlesek kudururlar. Aşağıda çünkü bir de oda yok. Doğru düzgün düzgün bir oda yok. Ama nasıl bir yalan bulacağız? Onu düşünelim. Aha buldum. Şimdi sen git. Gece sen şimdi gideceksin Selen'e diyeceksin ki Selen canım benim canım bir tanem aşkım. Neyse oraya geçelim. Şey yukarıda yatak odasının sizin yatak odasında benim telefonum kalmış da onu getirebilir misin? Ayıp olmasın diye ben giymedim de, tamam mı? He tamam, güzel yalanmış. Ben de Eymen'e diyeceğim ki Eymen enişteciğim şey yatak odasın sizin yatak odasında benim bir şarj aletim kalmış da getirebilir misin? Hani orası sizin özel alanınız, yatak odanız ya, ondan dolayı ayıp olmasın diye ben girmedim diyeceğim. Aha çok güzel yalan buldum lan. Allah ben çok zekiyim. Neyse fazla bağırmayalım da duymasınlar. Evet arkadaşlar şimdi hain planımıza geçebiliriz. Wow, çok heyecanlı değil mi?
Allah Allah.
Evet.
Bunlar ne bağırıyor ya? Rüya gece bir şey mi oldu?
Yok canım bir şey olmadı ya. Değil mi gece? Ay gece sana bir şey diyecekmiş. Ben gidiyorum.
Tamam peki. Ne oldu gece?
Ee şey Selen'cim yukarıda sizin yatak odanızda benim telefonum kalmış da rica etsem getirebilir misin? Orası hani size özel bir yer ya, ben ayıp olmasın diye giymedim.
Tamam peki getiririm hemen.
He teşekkür ederim canım aşkım bir tanem balım hayatım gülüm. E birazcık abarttım neyse.
Sen, sen de benim hayatımsın.
Yayayım seni. Neyse hadi git.
Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz gece.
Görüşürüz.
üç, iki, bir. Sen içinden selam bana ne diyor? Sadece alt tarafa bir kız arkadaş yapmıştım.
İnşallah boşanmayız.
Ehe şey ben geldim.
Hoş geldin Rüya.
Hoş geldin teyzeciğim, hoş geldin. Hoş bulduk teyzeciğim. Şey Eymen enişteciğim bir gelir misin?
Tamam Rüya.
He şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Tamam.
Şey sizin yatak odanızda benim bir şarj aletim kalmış da ben rica etsem getirebilir misin? Hani o yerse size özel bir alan ya, hani ayıp olmasın diye ben girmedim.
Tamam peki getireceğim.
He, teşekkür ederim enişteciğim. Canım eniştem benim. <laughs>
Rica ederim Rüya.
Bu ne üzgün lan? Anam bu kesin. Daha gece bu gece. Gece bu Selen'le küstü. Selen buna küstüğü için bu üzülmüşler. Garibim. Vallahi ben de üzüldüm şimdi. Ama şimdi onları odaya kilitleyeceğim için mutlu olur kesinler. Bu işi halleder ya. Eymen halleder bu işi. Küsmezler bunlar. Zaten ben de Eymen'le bunu barıştırayım. Seloş'u. Ben buna küs bırakmam. Değil mi? Evet. İnşallah boşanmazlar. Tövbe de lan. Ben onları barıştırayım. Yani ikimiz de barıştırırız. Sen de barıştırırsın. Evet evet. Neyse hadi biz de onlarla beraber yukarı çıkalım hadi artık. Evet. Hadi yukarı çıkalım. Evet hadi çıkalım. Ay pardon. Yanlışlıkla yaptım. Hoppidi çupidi. Hop. Bay bay. Arkadaşlar öbür evde bir sıkıntı vardı da ondan dolayı Rüya'nın evine geçtik. Evet şimdi şerefsizlik yapmaya devam ki.
Of bu şarjlı telefon nerede ya? Bulamadım ya.
Üf. Rüya ya şarj aleti istedin ya. Ay pardon. Yani şöyle. Neyse bulayım şu şarj aletini diyecektim. Selen de buradaymış.
Ne oldu Eymen? Arkadaşlar. Hı, ha. Ne oldu Eymen? Niye geldin?
Hiç. Rüya şarj aletini istedi de ondan geldim.
Tamam. Bu arada biraz uzaklaş, uzaklaşır mısın Eymen?
Tamam. Hii, şerefsizlik yapma zamanı. Hadi kitle kitle kitle. Çık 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 çık. Odanın kapısını kilitlerler. Kapı kitleme sesi gelir.
Bulamadım ya. Neyse ben sonra.
Kapı kitleme sesi gelir. Lan.
O ses de neydi?
O ses neydi lan?
Bilmiyorum da. Neyse sen karışma şimdi ben bakarım.
Lan.
Burayı kapı olarak sayın arkadaşlar.
Evet.
Kapı varmış gibi.
Lan. Açılsana lan. Açıl. Aç, a, a, açılmıyor.
Hey! Biz kilitledik. yirmi dört saat orada kalacaksınız barışana kadar.
Ne? Rüya aç şu kapıyı.
Açmıyorum.
Aç. Ya aç şu kapıyı.
Oradan barışana kadar çıkmayacaksınız.
İyi, ben de senin eşyalarını dağıtırım.
Evde eşya yok. <laughs> Eve yeni taşındığım için eşya yok canım.
Ya Rüya lütfen aç şu kapıyı.
Barışana kadar açmayacağım canım.
Rüya.
Video çekiyoruz. <laughs>
Lan benim kanalımdan gizli video mu çekiyorsunuz bir de?
Evet. Geliyorsun.
O videoyu silin. Silin.
Rüyanda bile annesiniz.
Rüya aç şu kapıyı. Vallahi yoksa ben kıracağım.
Götün ya sıkır diyeceğim de kıyamazsın, o kadar gücün yok. <laughs>
Rüya aç şu kapıyı.
Açmıyorum lan. Barışana kadar çıkmayacaksınız oradan. yirmi dört saat boyunca orada kalacaksınız. Barışana kadar, barışınca açacağım.
Dur. Dur dur ben de telefon. Lan telefonumu evde unuttum. İtfaiye çağıracaktım.
<laughs> Ayrıca biz size yalan söyledik. Öyle telefon ve şarj, şarj aleti falan yok.
Ya Rüya lütfen aç. Allah'ını seviyorsan aç şu kapıyı.
Bana ne, açmıyor.
Aç.
Açmıyoruz. Gece de burada gece.
Rüya aç şu kapıyı.
Açmıyorum lan, barışana kadar orada kalacaksınız. Biz gidiyoruz.
Kapıdan vurma sesine gelir.
Vurma boşuna kapıya. Biz gidiyoruz. Gece hoş gel.
Kalem var mı? Ben de bunun kapısını kararlayacağım.
Rüyanda bile ancak karalarsın canım. Orada hiçbir eşya yok. Sadece yatak odası eşyası var.
Eymen'le mi kaldım ben şimdi?
Vallahi okulda kocişim falan demeyi biliyordun yani. Yüzde yüz kalırsın diye düşündüm ben.
O öncedendi canım.
<laughs> Barışana kadar oradan çıkmayacaksınız. Nokta. Biz gittik. Rüya niye böyle yaptın ya?
Ne yapacağım ben ya? Neyse burada çiçek var mıydı? Arkadaşlar çiçek vardı. Neyse. Hemen gider misin? Perdeyi örter.
Nasıl gideyim acaba? Ben de bu odada kilitliyim.
Uzaklaş diyorum.
İyi be. Üf, gıcık.
Sensin o küçük.
Üf, tamam laf atıp durma ya.
Tamam, seninle uğraşamayacağım.
Ben bu Selen'le nasıl barışacağım ya? Şu an çok gıcığım. Bir şeyler bulmam lazım. Ama ne? Ama ne? Bir şey bulamadım. Ben onu çok seviyorum ama ya. Ağlayasım geldi şu an.
Eymen ne alıyorsun?
Sen ne ya? Küs değil misin sen benimle? Ne konuşuyorsun?
Tamam ya.
Küs kendine konuşuyor ya yapmayayım. Neyse. Ben ne yapacağım? Rüya! Burada mısın? Ne buradayız buradayız. Tam gidiyorduk işte hadi. Ne oldu? Ben bu Selen'le nasıl barışacağım? Özür dile. He. Neden özür dileyeceğim ama? Dile sen işte. Allah Allah, beni de sinir etme şimdi. Vallahi döverim ha buradan çıkınca. Üf, tamam ya. Ee. Selen.
Ne oldu Eymen? Ne oldu Eymen?
Seninle bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın?
Özür dilerim.
Şimdi gelip özür diliyorsun benden ha?
Evet.
Affedebilir miyim bir düşüneyim acaba. Hmm. Acaba sana, sana bir tane de bir şans versem mi Eymen?
Vallahi sen o şans falan vermezsen bu odadan sonsuza kadar nah çıkarsın diyeyim.
Ya sen sus.
Bana ne Allah Allah. Sen ne? Benim evim. Sen sus. Allah Allah.
Allah Allah. Bir tane daha şans versem mi?
Ver ver bir şey olmaz.
Ya.
Ya ne yani? Allah Allah.
Sus.
Lan adam üzüntüden geberecek. Ver bir tane daha şans ya. Zaten bir daha öyle bir şey yapsın ben geberteceğim ilk önce. Neyse.
Ben düşündüm.
Ne düşündün?
Şimdi sen bana ne yaptın? Bir tane bir kız vardı ve onunla mesajlaştın.
Mesajlaşmadım.
Ama aradın. Kız arkadaşın olsa bile olmaz.
Kız arkadaşım değil o benim. İşten bir sekreter ya.
Sekreter olsa ama. Çünkü kız yani. Erkek olsa neyse derim.
Tamam, onu işten kovarım, erkek bir sekreter getiririm, olur mu?
Perde yüzünü örter.
Allah'ım sen buna sabır ver. Yemin ediyorum bu kızla, Rüya bu kızla nasıl uğraşıyor kardeş. Nasıl kardeşlerse artık. Ne oldu Eymen, barıştı mı? Yok ya. Perdeyi yüzüme kapattı. Ulan Selen, ben şimdi senin anını satacağım. Da şimdi.
Aynen satarsın.
He. Oğlum ben bunu içimden dedim, nasıl duydu lan? Tövbe yarabbim. Neyse şimdi sinirlenmeyeceğim. Kardeşim diye demiyorum ama tam bir sinir bozucu bir şeydir yani. Gıcıktır. Ama neyse kendimi tutuyorum. Bir daha özür dile. Öf, diledim daha ne kadar dileyim ya.
Bu sefer daha da kızacak. Bu sefer de hiç ilgilenmeyecek.
Bu sefer daha da çok kızacak. Bence yani. Allah kızarsa ben de onun saçını başını yolmaya geleceğim en fazla yani. Git bir daha özür dile. Üf, tamam ya. Üf, yemin ediyorum bunun ikisi de gıcık, yemin edeyim ya. Sinir hasta şeylerler vallahi adamı. Selen.
Ne oldu Eymen?
Ne yapsam benimle barışırsın?
Ne yapsam benimle barışırsın?
Barışmazsan gebertirim.
O zaman o kızın numaranı siliyorsun. O kızı işten kovuyorsun. Ve onlarla dalga geçiyorsun. Yoksa affet.
Dalga geçmek diye bir daha konuşmayacaksın denir ona.
Bir daha konuşmayacaksın ve onunla hiç ilgilenmeyeceksin.
İlgilenmiyorum zaten.
Ama az önce niye ilgilendin acaba Eymen beyefendi?
O ilgilenmek denmez ona canım. Konuştum sadece. Lan bu tableti git.
Allah Allah.
Aşkım ama sen de her şeyi yanlış anlıyorsun ya.
O numarayı sil ve bir daha konuşma.
Tamam. Aşağıda gözünün önünde sileceğim o numarayı.
Sil.
Telefon yanımda değil.
Telefon yanında değil.
Tamam tamam ben silerim, ben sileceğim.
Ama nasıl ineceğim acaba sana Rüyacığım?
Çüş! O kadar da inanmayacak kadar pis sen ya. Ne diyeyim?
İnanmam lazım, görmem lazım.
Tamam. Aşağı Rüya aşağıdan Eymen telefonunu getirir. Arkadaşlar telefon varmış gibi düşünün. Al gel.
Hı.
He ben bunun şifresini biliyordum lan. Hileyle açıyordum ben bunun şifresini. Bir dakika. He açtım. Al. Çıkırık. Sildim. Bak.
Bakayım.
Hı.
Selen halüsinasyon görmeye başlar ve o kız hala numarası varmış gibi görür. Ama hala numarası orada duruyor.
Ya sildim, kör müsün oğlum?
Değilim ve hala duruyor. Dur tekrar.
Oğlum sen gözün kör mü? Aha sildik ya.
Silmişsin. Hı.
Ya barış artık. Bir zahmet.
Barışsam mı barışmasam mı?
Ben seni çok güzel barıştıracağım şimdi.
Şey ya sen bir sus.
Sen sus.
Allah Allah.
Vallahi saçını başını yolarım sana. O kadar sinir oldum.
Şimdi daha Eymen'de küsüz, bir de sen şey yapma.
<sighs> Ne oluyor ya? Barışın artık.
Rüya.
Ne?
Bir sus.
Sen sus.
Allah Allah. Çekil Eymen sen de. Hepinize sinir oldum. Hı. Perdeye gir, gir.
Ay, senin tribini bip. Yani orada küfür var. Üf, yemin ediyorum bunu kardeşlikten reddedeceğim artık. O kadar sinir edici bir şey. Neyse tamam tamam. Absürt absürt şeylerle uğraşıyor ya. Saçını başını yolacağım şimdi, çık şuradan.
Çıkmayacağım, sana ne?
Depresyona mı girdin anasını satayım ya?
Girmedim.
E çık o zaman.
Çıkmayacağım. Ih.
Rüya Selen'i zorla çıkartır.
Yeter ya. Bıktım.
Rüya sinirden Selen'e tok tokat atar.
Ya sen bana niye tokat atıyorsun?
Sinir ediyorsun çünkü.
Yeter ya, ben dayanamıyorum. Ya, ay Selen yorganın altına girer ve
Perde.
yani perdenin yine arkasına girer ve hiç açmamaya çalışır.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Aşağıdakiler yukarıdakilerin seslerini duyar ve yukarıya gelirler. Ne oluyor ya? Yem... Evet ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz? Bağırışıyorsunuz? Selen Hanım'ın sinir krizi tuttu. Gene ona sinirliyiz. Eymen Bey'le de küsmüş de.
Ya anne babamla niye küsüyorsun ya? Barış artık ya. Yemin ederim ben de bıktım.
Kızım sen karışma.
Kızım sen karışma. Yemin ediyorum çok sinir oldum Selen sana ha.
Ya yeter, bir rahat bırakın ya.
Bırakmıyoruz da ne yapacaksın?
Allah Allah, bir bırakın.
Bırakmıyoruz, ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Bir bırakın rahat ya. Allah Allah.
Hey. Selen beni daha fazla sinir etme, çık şuradan.
Çıkmak istemiyorum.
Oğlum benim evim amına koyayım.
Allah Allah.
Benim evimi kendi evim mi belirledin ya?
Ama biz kuzeniz ama ben çıkmak istemiyorum buradan. Çok sinirliyim.
Sinirli olabilirsin ama burası benim evim canım. Ayrıca biz kuzen diye kardeşiz canım. Vallahi şimdi sen, sen beni biliyorsun. Ben küstüm mü tam küserim yani Selen'cim. Sana bir küserim, bir daha hiçbir zaman konuşmam.
Hı hı, aynen aynen.
Öyle mi canım?
Allah Allah, artık bir rahat bırakın ya.
Selen bak kendin dayak isteme.
Dayak dayak istemiyorum ama bir rahat bırakın artık.
Yemin ediyorum bu videoyu yaptığıma da bin pişman oldum, yemin ederim. <sighs> Selen bak son kez söylüyorum. Şu çocukla barışıyorsan barış. Yoksa ben senin saçını başını yolacağım.
Ya barışmak istemiyorum.
Ulan bak barış. Yoksa saçını başını yolarım Selen.
Nasıl olacaksın?
Sen benim gücümle mi kıyaslıyorsun nasıl yolacaksın diye?
Allah Allah. Yeter artık ya, bir rahat bırakın, bir salın beni ya.
Selen bak son kez söylüyorum. Sinir etme beni. Barış şu çocukla.
İyi tamam ama son seferlik.
Bu seferlik denir ona, son seferlik denmez canım ama neyse. Yemin ediyorum bir gün boyunca sinir